Hani siz diyorsunuz ya yüz yetmiş altı tane işte sanayi, orada Teknopark'ta kurumumuz var, işte şu kadar sanayi kuruluşuyla e, görüştüm.
Evet.
Aslında eğitimci profili de değişiyor. Yani rektör artık hani siz gençler için sizin kimliğiniz o üniversitenin de kimliği oluyor hocam. Ee, hani iş dünyası onları buluşturan, geleceğin dünyasını hazırlamak için aracı olan kişi haline geldi rektörler. Öyle olmak zorunda. Ha, siz öylesiniz, örneksiniz diye söylüyorum.
Evet. Estağfurullah.
Ama öyle de olmak zorunda. Çağ bunu gerektirdi.
Şimdi biz e, İ T'yi ben tanımlarken hep şunu söylüyorum. sekiz bin kişilik bir bilim ve teknoloji ordusu diyorum. Ama dışarıdan baktığınızda iki yüz on bir tane öğretim üyesi var. İşte üç yüz elli tane araştırma görevlisi, öğretim görevlisi var. Ama ben her öğrencimi de o bilim ve teknoloji ordusunun bir parçası ve paydaşı olarak görüyorum.
Evet.
Ve ben öğrencilerimle beraber, yani bir rektör olarak o, o kurumun, İ T'nin her paydaşıyla beraber kol kola ve omuz omuza beraber çalışarak İ T'yi başarıya götürmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla benim öğrenciyi bu e, halkanın dışında tutmam diye bir durum söz konusu değil. Bizim başarılarımızın ya da başarılı bir üniversite olmamızın en temel unsurlarından bir tanesi öğrencilerimiz.
Evet.
Bakın iki bin yirmi yılında bizim öğrencilerimizin aldığı ödüller bizi inanılmaz bir şekilde gururlandırdı ve mutlu etti. Bir taraftan Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin inovasyon yarışmasında birincilik ödülü alan öğrencilerimiz, Teknofest'te ödül alan öğrencilerimiz, Dünya Mimarlık Yarışması'nda ödül alan öğrencilerimiz, öbür taraftan sportif faaliyetlerde ödüller alan öğrencilerimiz, sekiz bin kişilik bir bilim ordusundan bahsediyorum.
Evet. Yani artık eğitime ve üniversitelere bir bütün olarak bakmak zorundayız.
Ve hiç kimseyi dışlamadan, hiçbir paydaşı dışlamadan ve ötekileştirmeden kol kola ve omuz omuza bu ülke için değer yaratmaya çalışıyoruz biz.
Evet, hiç kimseyi dışlamadan. Hocam bu ülke için değer yaratmak apayrı bir program konusu zaten. Ee, ve çok da önemli olduğunu, o yüzden altını bir ben de çizmek istedim.